Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok ilginç video izleyeceğim arkadaşlar. Bak kediler vay gönlüm diye kanlı şarkı yapacağım. Bak dinleyelim. Arkadaşlar bu komik video. Bir de 2021'e geçtik. <laughs> Arkadaşlar kediler daha önce. Yalan dünya. Bitti lan. Evet arkadaşlar, öncelikle dur. Sonra <laughs> bir tane daha göstereceğim. Bu kez pitbulllar hakkını gösteriyor. Yani pitbulllar vay gönlü, yani vay vay delikanlı görümcem bu kurşun yine mi yedin? O da güzel bir müzik. Ekran sonra donuyor ya. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi. Yine bana listesi. Listesi yakında video. Arkadaşlar ben kanala like atıp abone olun. Abone olmazsınız. Heh, bak. Şu. Şu boyama şeyinden göstereyim bak. Şu. Bu. Gördünüz mü? Onu dinleyeceğiz. Burada pitbulllarını gösteriyor biri. Bu işte pitbull varmış. Bak Hector yazıyor. Hector.
Mecnun olmak zor gönül. Çöl bulursun ama Leyla bulamazsın. Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti yine
Baron diyor. Baron. Kont.
Kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti yine
Ve Pascal. Pascal ne demek arkadaşlar?
Sen bu kurşunu yine mi yedin?
Paşa. Leo. Leo. Ne bir zararlanma. Haydut. Evet arkadaşlar. Bugün aslında arkadaşlar Şu kamerayı küçülteyim. Evet arkadaşlar, birkaç gün video atamadım. Daha yeni atıyorum. Bakın şu videoyu izleyeceğim. DNZ diyor ya, o videoya girin. Hemen yapalım.
Grove Street bisikleti. Tabii şu üstündeki atleti falan biraz parçalanmış gibi oldu ama güzel arkadaşlar, güzel. Böyle el yapımı emek vermiş. Gerçekten büyük emek var.
Bir dakika bakın.
Kendisine teşekkürler ediyorum. Kanalın ismi neymiş bakalım.
Bakın. Şimdi o videoyu göstereceğim arkadaşlar. Niye göstereyim?
Bugün ilginç bir videoyla karşınızdayım.
GTA San Andreas'ın oyuncakları çıktı.
GTA San Andreas'ın oyuncaklarını size göstereceğim arkadaşlar.
Ya da ben videodan önce.
Daha doğrusu CJ'in oyuncağını size göstereceğim. Evet arkadaşlar. YouTube'da birbirinden ilginç videolar var ve Rockstar Games'in bizzat hazırladığı bir set var arkadaşlar.
Dur, link verdim mi?
Kubrick set diye bakın şu anda da ekranda görüyorsunuz.
Linkten girelim.
Fakat bu set internette satılmıyor şu an arkadaşlar. Zamanında satılmış, şu an yok. Pinterest'e girdim, oradaki pinleri inceledim. Her türlü link beni bu sayfa yolluyor.
Dur.
Buralarda yok arkadaşlar. Bunu şimdi daha önce almış olanlar
Buraya diyeyim. GTA San Andreas oyuncak yazayım bari, oyuncak yazdım ve aramaya giriyoruz. Birazdan bir. Aha, DNZ çıktı yine. Evet, öncelikle şu videodan başlayacağım. Videonun kanalıma like atıp abone olun arkadaşlar. Ekran biraz donuyor. Wow. Çok. Grotis. Ben şu ekranı kaldıracağım arkadaşlar. Bakmayın. Böyle arkadaşlar bakın. Size GTA San Andreas'ın oyuncaklarını tanıtacağım. Adam bildiğin çok GTA San Andreas. Dur. Bir arkadaşlar 2020'ye geçtik. 2020'de çok seversiniz inşallah. 2020 gibi olmazsa deprem. Neyse arkadaşlar, bunları açmayalım da ben videoyu bitireceğim. Bak, GTA San Andreas. Adamlar nasıl yaptıysa arkadaşlar. Oyuncak çok güzel ama. Söyleyeyim mi, oyuncak çok güzel. Ya abi ya. Ya. Of, kutu çok güzel arkadaşlar. Ama içinde güzel, güzel oyuncaklar çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay ben şu insanlarından bıktım arkadaşlar.
Bakın GTA San Andreas oyuncak. Kanalın ismi de şurada yazıyor.
Wanted yani istemek.
Ya
Hepimizin I wanted dediği şeyler vardır. Ama önemli olan karşımızdaki ne istediğimizi anlayabilir mi?
Reklam giriyor. Ağzım boşanıyor tepe tepe. Neyse arkadaşlar donuyor. Ya birader arkadaşlar bir şey göstereceğim. Ekran kalitesine bak arkadaşlar. Size bir şey göstermeme izin vermiyor. Neyse arkadaşlar. Oldu. Şu kanal. Şu kanal. Ya. Şöyle çekelim. Bak. %70 herkes bu kanalı izliyor. Hayda. Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın. Yine yanlışlıkla bir şey çıkardığım için kusura bakmayın. PUBG Mobile ne ya? Ben arkadaşlar bir şey gösteriyorum. Şimdi birazdan da videoyu bitireceğim. Birazdan yılbaşını kutlayacağız. Hayda. Oha lan! Tam ekran ya. Oğlum GTA San Andreas'ın topu var. Arkadaşlar bu normal GTA San Andreas'ın topu var. Ama başka onu bilmiyorum. Basketbol değil lan o. Adam şimdi çıkarttı.
Tabanca atayım diye. Oğlum başka derdin varsa çekinme. Ayıp.
Heh, arkadaşlar, biz devam edelim. Bakın adam GTA San Andreas'ın GTA 5'in topu olsa şaşırdım. Aa, Ryder, Big Musabak ve CJ. Aa, PlayStation 5 oyunu. PlayStation yoksa 2 mi? Adam onu aç. Arkadaşlar, kutu oyunu değil mi? Yani PlayStation 5 oyunu. Siz yorumlara yazın. PlayStation 5. Dur. Göremedim ki. GTA San Andreas diyor. Of. Aha, PlayStation 2 diyor. Rust Games. Rust Games logosu. Mavi ve sarı vardır Rust Games'te. Rockstar Games. Dur. Dur, şuradan başa alalım. Aha, ne onlar? Arkadaşlar bak. Aa, kumar kağıdı lan. Tövbe yarabbim, kumar kağıdı. Vay, GTA San Andreas'ın bir. Aa, GTA San Andreas. Amma da güzel şeyler var. Wow. Aa, GTA San Andreas. Bro, yani spreyi yani yeşil. Ben tamam, hadi sık sık. Aa. Oo. Aha. GTA San Andreas. Ama o yumruk, tüfek, silah. Çok güzel oyuncakları var GTA San Andreas'ın ya. Harbiden. Ana lan. Yanıyor lan açık. İşte. Aa, GTA San Andreas'ın ne? Yastığı mı? Yastığı da var. Neyse de başka bir videoda bakın da arkadaşlar, sonra videoyu bitireyim. Oyuncak yazdı. Bir tane video çıktı. Yani Rex. Tamam, neyse. Görüşürüz arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.